Sensin ayların sultanı, sultan edersin insanı, pak edersin şu lisanı, hoş geldin şehri Ramazan. Yolunu gözleyenler var, seni çok özleyenler var, gözyaşını gizleyen var, hoş geldin şehri Ramazan. Göbekler atsam yeridir, gören der ki bu delidir, sevenlere sevgilidir, hoş geldin şehri Ramazan. Cennetin tapusu gibi, imanın yapısı gibi, tövbenin kapısı gibi, hoş geldin şehri Ramazan. Bu gece ilk teravimiz, haydi dolsun terazimiz, oruç ile namaz ile uslansın azgın nefsimiz. Dar sokaklar büküm büküm, davuldur sırtımda yüküm. Saygıdeğer dostlarımız, size selamun aleyküm.